Efendim şimdi ise hitaplarını yapmak üzere Sayın Valimiz Münir Karaloğlu'nun kürsü teşriflerini arz ederim. Arz ederim efendim.
Biz sizinle gurur duyuyoruz sevgili yavrularımız, sevgili gençler. Değerli milletvekillerimiz, değerli çalışma arkadaşlarımız, değerli başkanlar, değerli Eğilliler, sevgili gençler, sevgili uyanış gençlik, hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Bunlar konuşturmayacak Sayın Vekilim, öyle anlaşılıyor. Biz sizinle gurur duyuyoruz. Sizleri çok seviyoruz. Sevgili çocuklarımız, sevgili yavrularımız. Şimdi Eğil ilçemiz gerçekten Diyarbakır'ın en önemli duraklarından, en önemli merkezlerinden bir tanesi. Hem tarihiyle, hem doğasıyla, hem maneviyatıyla Eğil ilçemiz çok özel bir yeri var Diyarbakır'da. Diyarbakır'a Peygamberler şehri diyoruz. Diyarbakır'a Peygamberler şehri denmesinin bizatihi sebebi Eğil ilçemiz. Niye? Kur'an-ı Kerim'de ismi zikredilen iki peygamberimizin Eğil'de kabirleri var. Eğil bir peygamberler makberidir. Zülküfül ve İlyas peygamberlerimizin, Elyasa peygamberlerimizin kabirleri bu şehirdedir, bu beldemizdedir, bu ilçemizdedir. Yine Nebi Harun, Nebi Harut, Nebi Hallat gibi nebilerin de kabirlerinin burada olduğu bilinmekte. İşte bu kadar önemli, doğası güzel, kültürü güzel, tarihi derin, asırlardan bu yana yerleşim yeri olmuş bu güzel ilçemiz son dönemde bir taraftan merkezi hükümetimize bağlı il ve bölge müdürlüklerimiz, bir taraftan Eğil Belediye'miz, bir taraftan Büyükşehir Belediye'mizin çalışmalarıyla az önce Sayın Vekilimin dil sürçmesiyle söylemeye çalıştığı Eğil başka bir yere dönüştü. Pırıl pırıl, tertemiz caddeleri, sokakları, evleri, parkları, her şeyiyle Eğil başka bir şeye dönüştü. Çok uzun bir zamanda değil, çok kısa bir zamanda Eğil bu hale geldi. Niye?
Çünkü ihlasla, samimiyetle çalışan bir ekip var. İlçede var, ilde var, Ankara'da hükümette var. Millet için, devlet için, toplum için çalışan, Allah rızası için çalışan, Allah rızası için değer üreten insanlar iş başında. Özellikle yerel yönetimler çok önemli arkadaşlar. Yerel hizmetler açısından yerel yönetimler çok önemli. Hep söyleniyor, Diyarbakır son 40 yılını kaybetti, maalesef kaybetti. Diyarbakır'da milletin parası millete harcanmadı maalesef. Ama Allah'a hamdolsun son 5 yıldır Diyarbakır'da huzurumuz da var, güvenimiz de var, insanımızın mutluluğu da var, hizmet de var. Bakın Eğil ilçemiz çok büyük bir ilçe değil. Ama bahsettiğim gibi tarihiyle, kültürüyle, doğasıyla önemli yerleşim yerlerimizden bir tanesi. Biz Büyükşehir Belediyesi olarak şu anda Eğil'de çok önemli yatırımlar yapıyoruz. Bu sadece bir tanesi. Arkadaşlar, şu anda gece aydınlatması olan bir stattayız. Bundan 20 sene önce büyük birinci ligde, Süper Lig'de oynayan takımların gece aydınlatması olan statları yoktu. Gece aydınlatması bir stada yapıldığında büyük olay olurdu, gündem olurdu. Biz şimdi Eğil'de stadı yaparken gece aydınlatmasıyla beraber yaptık. Töreni de bu saate bilinçli koyduk. Bu gözüksün, bu bilinsin. İl başkanımızla çok anlaşamasak da o konuda. Güzel olmadı mı başkanım? Şuna bak, pırıl pırıl, ışıl ışıl. Çocuklarımız, Diyarbakır sıcak bir bölge. Yaz aylarında burada gündüz güneşin altında maç yapmak her baba yiğidin işi değil. Ama şimdi bakın güzel, güneş battı. Bizim güneşlerimiz ortaya çıktı. Çocuklarımız gelsinler, sabaha kadar burada eğlensinler, enerjilerini boşaltsınlar. Burada arkadaş olsunlar, dost olsunlar, kardeş olsunlar. Hem ruhen hem bedenen kendilerini geliştirsinler. Sevgili yavrularımız, sevgili gençler, biz Diyarbakır'da gençlerimize çok önem veriyoruz. Hasreten önem veriyoruz. Bugün Bağlar ilçemizdeki Gençlik ve Spor Bakanlığımıza bağlı Gençlik Merkezi'ne gittik. Orada yavrularımızla sohbetler ettik. Onların sınıflarını, etkinliklerini de dolaştık.
Gerçekten son 20 yılda Gençlik ve Spor Bakanlığı daha çok Gençlik Hizmetleri Bakanlığı'na dönüştü. Gençlerimize dönük, gençlerimizin zaman geçireceği, kaliteli zaman geçireceği, onların eğitimlerine hem sanatsal, kültürel, sportif hem derslerine yardımcı olma noktasında eğitilmelerine destek olacak çok önemli mekanlarımız var artık şehirde. Gençlik merkezlerimiz var. Büyükşehir olarak biz çok önem veriyoruz gençlik hizmetlerine. Bir taraftan bilgi evleri açıyoruz. İşte 2 gün önce Bismil ilçemizde bir bilgi evimizi sayın milletvekillerimizle, halkımızla beraber açtık, ziyaret ettik. Ben bugün bizim Şehitlik Mahallesi'nde açılış aşamasına gelen Şehit Ali Gaffar Okkan Akademi Lisesi'ni gittim, ziyaret ettim. Açılışta hep beraber göreceğiz. Gerçekten birinci sınıf oradaki çocuklarımızın gelip hem derslerine yardımcı olacak öğretmenleriyle ders çalışabilecekleri, hem sosyal faaliyetler hem kültürel sanatsal faaliyetler yapabilecekleri çok önemli bir merkeze dönüştü. Bunların sayısını artıracağız. Her ilçemizde mutlaka gençlik merkezimiz, her ilçemizde bilgi evlerimiz, her ilçemizde akademi liselerimiz olacak. Derdimiz ne? Derdimiz bu güzel çocuklarımızı, bu güzel yavrularımız iyi yetişsinler. Güzel insan olsunlar. Güzel Müslüman olsunlar. Kendilerine, ailelerine, toplumlarına, ümmetlerine faydalı çocuklar olsunlar. Bütün gayretimiz bunun için. Ve sonuç da alıyoruz sevgili Diyarbakırlar. Yaptığımız çalışmalardan sonuç aldığımızda görüyoruz. Onun için motive de oluyoruz. Sonuç aldıkça motivasyonumuz artıyor. Daha çok çalışma noktasında da gayret ediyoruz. Bakın yakın bir zamanda Gençlik ve Spor Bakanlığı'yla Büyükşehir Belediyesi ve 17 ilçe belediye arasında Ankara'da bir protokol töreni yaptık. Değerli milletvekillerimiz de katıldılar. Şu anda 17 ilçemizin tamamında hem spor tesisleri, açık futbol sahaları, daha küçük açık sahalar, spor salonları, yüzme havuzları, gençlik merkezleri, bilgi evleri, başka aklıma gençlik kampları, gençlikle ilgili, sporla ilgili 17 ilçemizin tamamında yapılacak tesislerle ilgili oturduk, protokoller yaptık Sayın Bakanımızla. Gençlik ve Spor Bakanımız Sayın Mehmet Muharrem Kasapoğlu'yla protokoller yaptık. Şu anda ihalelerine başladık. 17 belediye de kendi payına düşen ihaleleri şu anda hazırlıyor. Önümüzdeki bir yılda Diyarbakır gençlik ve sporla ilgili çok farklı bir yere gelmiş olacak. Biz artık Dicle'nin kuzularının hiç kimse tarafından istismar edilmesini istemiyoruz. Onun için de altyapıyı güçlendiriyoruz. Yani çocuğumuz okul dışı zamanlarında sokağa çıktığında kaliteli zaman geçirecek. Spor yapabileceği, sanatsal faaliyetler yapabileceği, kültürel faaliyetler yapabileceği tesislerimiz olsun ki mazeret olmasın. Biz görevimizi yapalım, biz vicdanen rahat olalım. Gerisi Allah'a kalmış, çocuğa kalmış, çocuğun ailesine kalmış. İnşallah önümüzdeki bir yıl içerisinde bu tesisler bittikçe hep beraber bunları açacağız. Göreceksiniz ki Diyarbakır'da gençliğin geleceği değişecek. Şimdi hemen yakın Dicle ilçemiz, Sayın Vekilim, şu anda kampın ihalesini bitirdik. Dicle ilçemizde, Diyarbakır'da şu anda bir gençlik kampımız yoktu. Orada gençlik kampının ihalesini bitirdik. İnşallah gençlik kampımız inşallah Selahattin Eyyubi Gençlik Kampı ismi verdik. Aynı anda 270 çocuğumuz orada kampta eğitim alacak. Sadece Diyarbakır'dan mı? Hayır. Türkiye'nin dört bir tarafından gençler gelecek. Diyarbakır'daki gençlik kampında buluşacak. Buradan da katılanlar olacak. Gençler birbirini tanıyacak, birbirini anlayacak. Sonra bir hafta sonra giderken bakacaklar ki ya vallahi de billahi biz hepimiz birimişiz. Biz aramızda bir fark yokmuş. İşte bunu sağlayacağız. Gençlik kamplarında bunu sağlayacağız. Ve bu faaliyetler inşallah önümüzdeki dönem artarak devam edecek. Tabii Eğil ilçemiz önem verdiğimiz ilçelerden bir tanesi. Benim en çok geldiğim ilçelerden bir tanesi. Şu anda devam eden mahalle yolları, kırsaldaki yatırımlarda en çok mesafe aldığımız ilçelerden de bir tanesi. Şu anda bitirmek üzereyiz. %75'lerdeyiz. İnşallah sezon bittiğinde bu seneki programımızı bitireceğiz. Merkezde inşallah bir millet bahçemiz olacak. Bir spor salonumuz olacak. Bir gençlik merkezimiz olacak Eğil'de. Bu az önce bahsettiğim protokol içerisinde var. Şu anda bitme aşamasına gelen Eğil Kalesi ile Ziyaret Tepesi'ni birbirine bağlayan, patika yolla birbirine bağlayan çok güzel bir projemiz var. Ben 3 hafta önce geldim. Güneşin altında yürüdük, biraz güneş çarptı bizi ama bittiğinde gerçekten şehirde trekking yapmak isteyen, yürüyüş sporu yapmak isteyen herkesin gelip yürümek isteyeceği çok güzel bir yol ortaya çıktı. Sayın vekillerim, inşallah bir hafta sonu gelelim, beraber bir yürüyelim orada, vatandaşımızla beraber bir yürüyüş yapalım. Orada daha önce yapılmış bir köprü de vardı barajın üzerinde. Onu da projenin parçası haline getirdik. Kalede kazılara başladık. Asur Kalesi, Eğil Kalesi bölgenin en önemli tarihsel varlığı. Maalesef şu ana kadar doğru düzgün bir kazı yapılmamıştı. Şu anda Dicle Üniversitemizden bir hocamızın gözetiminde, denetiminde, başkanlığında kazılar başlandı. İnşallah Eğil bundan sonra daha çok ülkenin ve dünyanın gündeminde olacak. Bundan emin olabilirsiniz. Ben daha fazla uzatmak istemiyorum. İl başkanımız top oynamak için heyecanla bekliyor. Takımı da kurmuş. İnşallah bu stadımız gençlerimize, Eğil'imize hayırlı uğurlu olsun. Bu statta çok güzel güzel gençlerimiz yetişsin. Ülke sporuna katkı sunsun. Buradan büyük sporcular yetişsin diye temenni ediyorum. Tekrar Eğil Stadyumumuz hayırlı uğurlu olsun. Hepinize sevgi, saygı sunuyorum. Allah'a emanet olun. Şimdi uyanış gençlik. Uyanış gençlik, bir dinleyin, son bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Diyarbakır'dan 8 ile 10 bin arasında gencimiz üniversiteyi kazanıyor. 2 yıllık ve 4 yıllık fakültelere kayıt yaptırıyor. Şimdi buradan bu gençlerimizle ilgili pazartesi günü bir müjdeyi açıklayacağız. Pazartesi gününe kadar gençlerimiz bunu merak etsinler. İnşallah pazartesi bu pazartesi hep beraber gençlerin de desteğini bekliyoruz. Bakalım Diyarbakır'da gençlik ne kadar kendi meselelerine sahip çıkacak, onu da görmüş olacağız. Evet, hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Tekrar hayırlı uğurlu olsun.
Sahnede ağırlamaya devam edeceğiz. Teşekkür.